Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yangın sensörü üzerine bir çalışma yapacağız. Öncelikle kullanacağımız malzemeleri tanıtmak istiyorum size. Bir breadboard kullanıyoruz. Bir iki yüz yirmi ohmluk direnç kullanacağız. Bir Arduino Uno kart kullanıyoruz. Bir yangın sensörü kullanacağız. Ve bir adet led ve bir adet de sesi çıkarması için buzzer kullanacağız. Bu elemanları tek tek şimdi size tanıtacağım. Öncelikle yangın sensörümüzden başlıyorum. Yangın sensörümüzün dört tane pin girişi var burada. Pinleri var. Bu pinleri sırayla anlatayım size. Burası D sıfır dijitale bağlanan, e, dijital girişe bağlanan D sıfır pini. Hemen yanında gördüğünüz gibi artı. Bu Arduino'nun üç nokta üç volt ya da beş voltuna bağlanır. Ve onun yanında G ile gösterilen ground. Bu da Arduino kartınızın eksisine bağlanır. Ve yanında A sıfır pini. O pin de bu pin. A sıfır pinde arkadaşlar e, analog sıfıra bağlanan, e, analog A sıfıra bağlanan bir pindir bu da. E, ve sensörümüzün asıl kısmı burada. Buraya alevi yaklaştırdığınızda, çakmağı yaklaştırdığınızda, yani üzerine tutmak zorunda değilsiniz bu arada. Üzerine tutmayın, e, alevi. Yanına yaklaştırın. Yani şu kadar mesafede olsa da yeterlidir. Bu kadar mesafeden yanına yaklaştırın. O zaman sensör algılayacaktır zaten. E, sensörün hassasiyetini buradaki potansiyometreyi üzerinde bulunan vidayı döndürerek bu hassasiyeti sağlayabilirsiniz. Sensörümüz bu. E, bir adet buzzer kullanacağız arkadaşlar. E, bu buzzer'ımızın gördüğünüz gibi bir bacağı kısa, bir bacağı uzun. Uzun bacak, kısa bacak. Kısa bacak eksi, uzun bacak artıdır arkadaşlar. Yanlış bağlarsanız çalışmaz zaten. Bir tane Arduino kartımız var. Gördüğünüz gibi. Ve bir ledimiz var. Kırmızı led. Siz yeşil, sarı, mavi, beyaz istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Ben kırmızı led aldım. Ee, yeşil led de belki devre içerisinde, proje içerisinde deneyebiliriz. Kısa bacak burada eksidir. Uzun bacak artıdır arkadaşlar. Kısa bacağı ground'a bağlayacağız. Uzun bacağı ise e, dersin içerisinde göstereceğim e, Arduino'muzun dijital girişine bağlayacağız. Hangi pine bağladığımızı program içerisinde zaten göreceğiz. Şimdi öncelikle program atmadan önce ben bir devreyi kurmak istiyorum. E, çünkü zaten programı yazmıştım. O yüzden hangi pinlerin nereye bağlanacağını biliyorum. E, siz de programa bakarak hangi pinler nereye bağlanacağını bulabilirsiniz. Öncelikle sensörden başlıyorum. Sensörüm. Sensörüme dört tane e, bir ucu erkek, bir ucu dişi olacak şekilde dört farklı renkte veya dört tane e, jumper kablo bağlıyorum. Bunların özellikle dikkat etmenizi istediğim şey şu. Artı ve eksi kısmı e, mutlaka kahverengi, kırmızı e, ya da siyah kırmızı ve mavi kırmızı bir kablo bağlayın ki artı eksi nereye gittiğini bilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada G olan kısım ground ve artı olan kısım da artıydı. Artı olan kısım da beş volttu. E, buna kırmızı ve G olan ground'u da kahverengi kablo bağladım. Şimdi D sıfıra bir bağlantı yapıyorum. Ve bir kablo da A sıfıra bağlıyorum arkadaşlar. Şimdi sensörlerin bağlantısını yapacağım. Hemen bağlantıya geçiyorum arkadaşlar. Bu arada e, devre şemasında bu e, pinlerin nereye gittiğini göreceksiniz arkadaşlar rahatlıkla. E, mutlaka devre şemasına da dikkat edin. Hemen bağlantıya geçiyorum. E, öncelikle breadboard'un üzerinde buzzer'ımın bağlantısını yapacağım. Sonra e, L E D'imin bağlantısını yapıp ve ardından da sensörümü bağlayacağım. Şimdi buzzer'ımın bir bacağı kısa, bir bacağı uzundu. Kısa bacak eksiydi, uzun bacak artıydı. Kısa bacağı bakın bu şekilde gördüğünüz gibi bu şekilde bağlıyorum. Uzun bacak e, hatta şöyle yapayım. Aynen. Kısa bacak on beşe gelsin. Uzun bacak da bir, iki, üç, dört. Dördüncü yerde. Bu şekilde bağladım. Bir tane led alıyorum. L E D'imin kısa bacağını eksiye, bakın direncimin olduğu yere bağladım. Uzun bacakta hemen biraz aralık vererek bağlantımı yaptım. Şimdi sıra geldi sensörüme. Bakın sensörüm. Sensörümün artı ve eksi kablolarını sırayla bağlıyorum gördüğünüz gibi. Kırmızı renk artıydı. Kahverengi renk eksiydi. O yüzden bu şekilde bağlantımı yaptım. Sensörümün artı ve eksi bağlantısını gerçekleştirdim. Şimdi sıra geldi buzzer'ımızın ve L E D'imizin bağlantılarını yapmaya. Ee, bunun için hemen şöyle geliyorum. Programın içerisinde zaten eksiği bağlamıştım. Burada geldi. Artı bacağı alıyorum ve artı bacağı arkadaşlar Arduino kartımın gördüğünüz gibi e, programda belirttiğim yer, hemen bakalım. L E D'imi dokuza bağlamışım. Arduino'nun dokuzuna sekiz ve dokuz. Arduino'mun dokuzuna Gördüğünüz gibi L E D'i bağladım. Şimdi sıra geldi buzzer'a. Program bakıyorum. Pin speaker olarak belirtmişim buzzer bu arada. Hemen buzzer'ımın bağlantısını yapayım şuradan. Buzzer'ımın bağlantısı arkadaşlar e, dijital ona denk gelecek. Hemen buzzer'ın bağlantısını yapıyorum. Ve ardından buzzer bağlantısı bitirdikten sonra hemen sensör bağlantısına geçeceğim. Artı renk olduğu için mutlaka farklı, bu arada kablolarınızı mutlaka farklı renkler yapmaya özen gösterin. Ben bunun için e, bir yeşil kablo seçiyorum, bir de siyah kablo seçiyorum. Çünkü on beş numaralı pine arkadaşlar, on beş numaralı pine buzzer'ımın eksisini denk getirmiştim. on beş numaralı pine, hatta biraz daha geriye takayım da en azından rakamları görün. Eksiği bağlamıştım. Buraya da eksiği takıyorum. Hemen buradan dört tane sayıyorum. Bakın şimdi. bir, iki, üç, dört. Dördüncü pinim benim buzzer'ımın artı bacağına denk geliyordu. Hemen bağladım. Artı bacağı. Geldim. İsterseniz buradaki ground'u kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, unutmayın, buradaki ground'u kullanabilirsiniz. Şimdi hemen bakıyorum, buzzer'ımı ona bağlamışım. Dijital ona. Bu kaçtaydı? dokuzdaydı. Buzzer'ım da hemen yanında. L E D'im dokuzda, buzzer'ım onda. Gördüğünüz gibi bağlantıları yaptım. Şimdi sıra geldi sensörüme. Sensörüm burada. Sensörümün hemen A sıfır kısmını Arduino'mun A sıfırına gördüğünüz gibi bağladım. D kısmını ise arkadaşlar devre şemasını mutlaka inceleyin. Devre şemasına mutlaka bakın. D kısmında yediye bağlıyorum arkadaşlar. Ben gerekli ayarlamaları yapmıştım. Sensörümün çalışması için gerekli ayarlamaları yapmıştım. Burada o şekilde şu anda sensörüm. E, program da atmıştım sensörüme. Ben size tabi bu arada program nasıl atılıyor, e, programın açıklamaları, bunları e, göstereceğim videoların, videonun devamında. Öncelikle devreyi göstereyim ve nasıl çalıştığını anlatayım. Ardından diğer kısımları geçeceğiz. Şöyle yapayım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bağlantılarım zaten yapılmıştı. Biraz uzaklaştırayım videomuzu.
Evet, görüyorsunuz. Şimdi sensörüm burada. E, bağlantıyı yaptım. E, bakın mutlaka bu bağlantıyı özellikle yapmıyorum. E, bağlantıyı yaptım. Benim sensörümün normalde üzerinde ışık yanması lazım. Sensörüm ışık yanmadı. Hemen bakıyorum bağlantıda ne eksik olabilir diyorum. E, genelde unuttuğumuz bir kısım var. Hemen şöyle gösteriyorum. E, mavi renk eksiydi, kırmızı renk artıydı. beş volt ve G N D'yi genelde devreye vermiyoruz. Ama e, ben breadboard üzerinde yapıyorum ama bunu breadboard, breadboard olmadan da yapabilirsiniz. Diş erkek kabloları kullanarak da bunu zaten yapabilirsiniz. Hemen bağlantımı yaptım. Gördüğünüz gibi benim sensörüm çalıştı. Sensörün önündeki ışık yanıyor şu anda. Hemen programı tekrardan yüklemeyi yapayım. En azından siz de görün. Yüklemeyi yaptım ben. Şimdi e, buzzer'ın üzerinde bir tane etiket, etiket var. Bu etiketi sökerseniz arkadaşlar sesi daha iyi çıkacaktır. Gördüğünüz gibi olay tamam. Şimdi programı attım. Program atılıyor. Görüyorsunuz program atılırken zaten buradaki ışıklar yanıp sönecek. Görüyorsunuz. Şimdi sıra geldi bunu çalıştırmaya. Bu kadar çok kablo var ki sıkıntı oluyormuş gibi gözüküyor ama neyse şöyle yapalım. Evet. Şimdi çakmağımı alacağım. Görüyorsunuz. Buzzer'ım da burada, çakmağım da burada. Led yanmıyor. Şimdi çakmağı yaktım. Bakın ledim yandı. Ses gitti. Yaklaştırmama gerek yok. Bakın. Alev uzakta olsa da yeterli oluyor. Alevi değdirmiyorum. Zaten e, birazdan programda göstereceğim size. Ateşi yaklaştırdığındaki değiş-, değişkenleri göreceksiniz. Uzakta dursa da yeterli olabiliyor. Gördüğünüz gibi. Uzakta olsa da hem ledim yandı hem de sensörüm çalıştı. Yani üzerine değdirmenize gerek yoktur. Yakma, zarar verme şansınız yüksek olur. Böyle çalışacak. Ama hassasiyet ayarını şuradaki kısımdan yapın arkadaşlar. Mutlaka şuradaki e, potansiyometrenin anahtarı var. Burayı çok az çevirin. Yani çok az. Yani milimetrik çevirin. Hassasiyetini ayarlamaya çalışın. Böyle tam tur çevirmeyin yani. Şimdi program kısmına geçelim.
E, kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. E, kullanım şeklini, devrenin nasıl kurulduğunu, sensörün tanıtımı zaten size yaptım. E, şimdi bir de devre şeması üzerinde e, sensörün kullanımını biraz anlatmaya çalışacağım size. Ve ardından programlamaya gireceğiz. İki tane devre şemamız var burada. Bir devre şemamızın gördüğünüz gibi bağlantısı sensörümüzün bağlantısı için kurduğumuz devre şeması. Üstteki devre şeması ise diğer komponentlerin ve burada gördüğünüz gibi temsili bir alev sensörü komponentimiz var. Bunun bağlantısını gösteren bir devre şemasıdır. İki devre şeması da doğru bir dev-, şema. Bu devre şemasını kullanarak kendi e, bağlantınızı yapabilirsiniz. Sensörümüze geldiğimizde sensörümüzün bakın D sıfır, A sıfır, G ve artı giriş ve çıkışlar vardı. E, bunlar e, zaten detaylıca anlatmıştım. Tekrar anlatayım. A sıfırımız analog sıfıra giriyor ve analog çıkış veriyor. D sıfırımız D sıfıra giriyor ve e, dijital e, bilgi gönderiyor bize. Ve artı zaten beş volta bağlıyoruz ya da üç nokta üç volta bağlıyoruz. G de zaten ground eksiye bağlıyoruz. Şimdi geldik önemli kısım programlamasına. Programa geldiğimizde öncelikle sensör pinlerini, kullandığımız komponentleri e, nerelere bağlıyoruz bunları tanımlıyoruz. Gördüğünüz gibi A sıfıra sensörümüzün analog girişine sıfıra yani A sıfıra bağladım. E, speaker dediğimiz bizim buzzer'ımız, buzzer'ımızı ona bağladık. Ve int, int yangın seviyesi diye bir değişken tanımladık. Bu yangın seviyesi dediğimiz değişkeni kullanarak, yani sensörümüzden ürettiğimiz değerleri kullanarak bir şeyleri kontrol etmeye çalışacağız. O yüzden buraya bir e, değişken ataması yapıyoruz. Ardından L E D'imizi dokuza bağladık. Burada integer L E D dokuzda e, tanımlamamızı yaptık ve setup'a geldik. Setup'ta arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şu. E, hangi komponentlerin input, hangi komponentlerin output görevinde olduğunu bilmeniz gerekir. E, biliyorsunuz ki sensörümüz zaten input, çünkü bilgi üretip e, Arduino kartımıza bilgi gönderecek. E, peki Arduino kartımız ne yapacak? O bilgiyi kullanıp yorumlayıp e, speaker'ımızı yani buzzer'ımızı çalıştıracak ve L E D'imizi yakacak. O yüzden de çıkış olacak. Yani buzzer'ımız çıkış, L E D'imiz de burada gördüğünüz gibi çıkış olarak tanımlayacağız. Pin mode speaker output, pin mode L E D output, pin mode sensör input olarak tanımlayacağız. İşin loop kısmına geldiğimizde artık döngüye gireceğiz arkadaşlar burada. Yani burada alev sensöründen ürettiğimiz değeri kullanarak L E D'imizi, buzzer'ımızı çalıştırmaya gayret göstereceğiz. Gördüğünüz gibi loop kısmında yangın seviyesi dediğimiz değişkenimiz ne yapıyor? Analog sensör, analog read sensör pin. Yani analog Kız analog A sıfıra bağlı olan sensörün ürettiği değeri alıp yangın seviyesi dediğimiz değişkene atıyor. Bundan sonra yangın seviyesi dediğimiz her yerde analog sensörden çıkan değeri göreceğiz. Birazdan size programda göstereceğim bunları. Burada serial print yangın seviyesi dediğimiz kısım. E, yangın seviyesi, bakın çift tırnak var burada, mutlaka unutmayın. Serial print çift tırnak yangın seviyesi eşittir çift tırnak. Bu çift tırnak yaptığımızda bu e, bize oluşan değer değil de ekranda bir yazı yazdırmaya yarayacak sadece. Ama serial print ln yangın seviyesi dediğimizde şuradaki yangın seviyesinde oluşan değeri ekrana yazdıracak. Bu yazdırma işlemlerinden sonra ve sensörde değeri okuduktan sonra biz bu değerle ne yapacağız? If kullanacağız arkadaşlar. Eğer yangın seviyem yirmi beşin altındaysa benim ledimi yak ve buzzer'ımı çalıştır diyeceğim. Önce ledimi yakacağım. Bakın ledimi yaktım ve buzzer'ımı çalıştırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi play on. Burada buzzer'ımı çalıştırıyorum. Ve buzzer'ımın çalışma şeyi burada gördüğünüz gibi e, fonksiyon kod, kodları burada aslında. Ve bir de ledimi söndürmem gerekiyor. If yangın seviyesi yirmi beşin üzerindeyse ledimi söndür diyorum. Şimdi e, bu programda nasıl gözüküyor biraz da ona bakalım. Hemen Arduino platformu açıyorum. Daha doğrusu şurada. Evet. Arduino kartım takılı. Şimdi kapatayım. Evet. Buradan zaten derlemeyi yapıyorsunuz arkadaşlar. Ee, derlemeyi yaptık. Şimdi e, serial şöyle küçülteyim biraz bunu. Evet. Derlemeyi yaptım. Programı tekrardan yüklüyorum. Yüklemeden önce araçlar, port. Benim portum burada. Arduino tipim Uno. Bunları seçiyorsunuz mutlaka. Ve yüklemeyi yapıyorsunuz. Derlemeyi yaptığınızda yaparsanız daha iyi olur. En azından programda hata olup olmadığını görürsünüz. Yoksa e, sıkıntı çıktığında uğraşırsınız biraz. Yükleme tamamlandı. Yani programda hata yok. Şimdi e, seri port ekranını açıyorum. Gördüğünüz gibi bir değer okuyor. Şimdi e, çakmağımı yakıyorum. Bakın sadece alevim yakınlaştıkça değer küçülmeye başlıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Serial port ekranı görüyorsunuz. Ekranımı yaklaştırıp uzaklaştırıyorum. Yani alevimi, çakmağımı sensöre yaklaştırıyorum, uzaklaştırıyorum. Değer üretiyor bana. Analog bir değer üretiyor. Bakın. Bu sizin hassasiyete göre değişir. Biraz daha yüksek hassasiyet isterseniz alev sensörünün görme açısı da önemli bu arada arkadaşlar.
Evet, bu şekilde programı çalıştırabilirsiniz. Buradaki önemli olan şey şu arkadaşlar. Alev sensörünü yaklaştırdığınızda buradaki yirmi beş değerini bulmanız lazım. Siz mesela bunu e, uzaktayken tekrar göstereyim bu yirmi beş değerini. Açtım burayı. Mesela çakmağımı yaktım. Şu anda görünmüyor alevim. Kaç üretiyor? yedi yüz küsür üretiyor. Ve alevimi yaklaştırdığımda, alevimi gördüğümde değerler gördüğünüz gibi değişiyor. Hassasiyetini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Alev otuz beşte değil de işte üç yüzde olursa sensörüm ötsün, ışığım yansın diyebilirsiniz bunu. Bu da sizin yaptığınız program hassasiyetini değiştirir tabi. Evet, dersimiz bu kadar arkadaşlar. Uygulamayı yaparken mutlaka dikkat etmeniz gereken şeyleri e, videonun içerisinde anlatmıştım. Bunlara önem gösterin. Hepinize kolay gelsin.